Merhabalar, Mis Kokulu Yemeklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu noodle yapacağım. Güney Kore yemeği. Malzemelerimizi görüyorsunuz. beş paket noodle'umuz var. Tavuklarımızı jülyen doğradım. İçine pul biber, karabiber, kekik, sarımsak tozu ve bir çay bardağı süt ekledim ve karıştırdım. bir saat dolapta dinlendirdim. Suyumuzu ocağımıza koydum ve kaynamasını bekliyorum. Noodle'larımızı poşetinden çıkartıp bir kaba alıyorum. Soslarımızı kullanmayacağız ve kendi sosunu kendimiz yapacağız zaten. beş paket noodle'um var. E, bu iki kişilik için bu e, saydığım malzemeler. Kızmış e, wok tavamızın içine tavuklarımızı aldım ve üzerine biraz sıvı yağ ekliyorum. Karıştırmadan bu şekilde beş on dakika bırakıyorum ve jülyen doğranmış soğanlarını üzerine ekledim. Bir tane soğan var arkadaşlar. Çok karıştırmayalım, suyunu salmasın. Ara ara karıştırmamız yeterli. Suyumuz kaynadı. Noodle'larımızı üzerine ekleyeceğim. Üzerinde üç dakika pişirin yazıyor ama ben iki dakika pişirdim. Gerçekten çok pişmiş sevmiyorum. Ee, size de öyle tavsiye ederim. iki dakika pişmesi yeterlidir. Bu normal makarnalar gibi olmuyor. Çabuk pişiyor çünkü. Tavuklarımızı böyle ara ara ben karıştırdım. Şu an e, pişmesine çok az kalmış. Noodle'umuzu da birazdan süzeceğim. Hazır zaten. Size böyle göstereyim. Güzel bir makarna, gerçekten çok ince, yemesi çok lezzetli. Tavuklarımıza soya sosunu ekleyeceğim. iki üç çorba kaşığı kadar. Soya sosunu döktükten sonra çok pişirmiyoruz. Şöyle bir iki karıştırıyoruz. Altını kapatıyoruz. Soya sosu tuzlu olduğu için tavuğumuzun içine ben çok az tuz ekledim marine ederken. Bilginiz olsun. Ee, üzerine güzel yeşil soğanlardan çok yakışıyor ve e, şu an döktüm içine. Yeşil soğanlarımızı da böyle biraz karıştırıp kenara aldım ve süzmüş olduğum noodle'larını üzerine ekledim. İsterseniz bu kadar uzun sevmiyorsanız ikiye de bölebilirsiniz ama böyle daha lezzetli oluyor. Şöyle iki tane çatal yardımı ile karıştırırsanız daha güzel olur.
Çok da parçalamayalım karıştırırken. Servis tabağımıza alıyorum. Ben bunu kız kardeşimle birlikte yapıp yedik. İki kişilik bir menü. Gerçekten çok bayıldı kendisi de, çok hoşuna gitti. Yeşil soğanlarımızı da üzerine serpiyorum. Tavuklu noodle'lu makarnamız yemeğe hazır. Ve artık tabağımızı alıp yiyebiliriz. Mutlaka bu tarifimi sizler de deneyin. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Üzerine acı sos çok güzel yakışıyor. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sayfama abone değilseniz abone olun lütfen. Bildirim gelmesini istiyorsanız bildirim tuşunu da açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.